Antik Yunan filozofu Eflatun'a insanın ne olduğu sorulduğunda iki ayaklı, tüysüz bir yaratık olduğu yanıtını vermiştir. O zamandan beri Homo sapiens kavramı büyük değişiklikler geçirdi. Ancak Eflatun'un tanımı tamamen farklı bir yaratık için geçerliliğini koruyor. SCP-3199. Eski Yunanlılar bu anormal nesnelerin ilk keşfedildiği İrlanda kıyılarına ulaştı. İrlanda ve İskoç folklorunun kahramanı ölüm perileri prototipleri bu nesnelerdi. Efsanelere göre ölüm perileri ölümü öngörürdü. Tipik bir ölüm perisi çığlığı bir kurdun uluması, bir çocuğun ağlaması ve yaban kazlarının çığlıklarının bir karışımı gibi duyulur. Aslında SCP-3199'un çıkardığı sesler ölüm perilerinin varlığına dair efsanelere yol açmış olabilir. Sadece efsanedeki gibi ölüler için bir çığlık değil, yumurtlamaya eşlik eden bir sesti. Buna birazdan döneceğiz. Önce bu anormal yaratımların neye benzediğinden bahsedelim. SCP-3199 oldukça sıra dışı bir insansı. Şekli biçimsiz bir insan kafası olan yolunmuş dev bir tavuğa benziyor. Canavar 2 metre 90 santim boyunda. Bu da omuz yüksekliği bir erkek Asya filinden 10 santimetre daha uzun demek. Yeni doğan SCP-3199 örnekleri 360 kilogram doğar. Yani yetişkin bir erkek bozayı ağırlığından 90 kilo daha fazladır. Ergenliğe ulaştıklarında yaklaşık 780 kilogram ağırlığındadırlar. Bu ortalama bir erkek bizonun kütlesi kadardır. Bu boyutlardayken civcivlerini korumak için yuvalarının 600 metre yarıçapı içindeki tüm canlıları yok etmeleri hiç de şaşırtıcı değil. Bu yaratıktan saklanmak neredeyse imkansızdır. Nesne kafasını 340 derece döndürebildiğinden kurbanın avcının görüş alanına düşmemesi zordur. Bunun nedeni nesnenin boynunun kemik dokusu yerine kıkırdağa sahip olmasıdır. Bu özelliğinden dolayı boyun çıkık görünmektedir. Kaçmak da imkansızdır. Nesne ortalama saatte 25 kilometre hızla hareket eder. SCP-3199'un kimyasal ve genetik bileşimi özel ilgiyi hak ediyor. Derileri tamamen sıradan tavuk yumurtalarında bulunan aka benzer bir maddeyle kaplıdır. Varlık, DNA'sının büyük bir bölümünü evcil tavukla paylaşır. Kalan DNA parçaları şempanzeler, midyeler, gelincikler, engerekler ve insanlarla aynıdır. Bu türler insan ve şempanze arasındaki benzerlik dışında evrim zincirinde birbirinden çok uzaktır. Dolayısıyla genomlarının melezlenmesi imkansızdır. En azından bu SCP nesnesi keşfedilene kadar inanılan buydu. Bununla ilgili bir hipotezim var. Bu melez büyük olasılıkla yapay olarak yaratıldı. Ancak bir tuhaflık var. SCP-3199 örnekleri İrlanda ölüm perilerinin ilk efsanelerinin çıktığı zamanlardan beri var olmuştur. Ve o zamanlar insanlık genlerin varlığından bile haberdar değildi. Yani onları melezlemeye çalışmadıkları kesin. Bu da onun dünya dışı bir kökene sahip olabileceğine inanmamı sağladı. Daha doğrusu gezegenimizdeki genetik materyallerden dünya dışı genetik mühendislerinin katılımıyla üretildiler.
Tavuk tür olarak M.Ö. 8000 dolaylarında oluşmaya başladı. O sıralar ilk insanlar İrlanda'ya geldi ve bana öyle geliyor ki bu sebepsiz değildi. İnsanlar oraya yerleşmeden önce ıssız bir ada olan İrlanda'nın uzaylı bilimcilerin yürüttükleri deneyler için bir yer olarak hizmet etmesi muhtemeldir. Bizim bilmediğimiz teknolojilerle Güneydoğu Asya'dan evcilleştirilmiş bir tavuk, Afrika'dan bir şempanze, bir gelincik, bir insan, anakara Avrupa'dan bir engerek ve İrlanda denizinden midye melezlemeyi başardılar. Ortaya çıkan yaratıklar çok hızlı çoğalmaya başladı ve bir şeylerle beslenmeleri gerekiyordu. Bu nedenle uzaylılar insanların bu adaya gelip canlı yiyecek olarak hizmet etmeleri için mümkün olan her şeyi yapmaya başladılar. Üremelerinin özellikleri nesneleri yok etmenin önündeki en büyük engeldir. Bu canlılar vakıf personeli ve sivil halk için büyük tehlike arz ettiğinden tamamen ortadan kaldırılmaları için birçok girişimde bulunulmuştur. Yetişkin bir SCP-3199 öldürmek zor değildir. Ya kalbe birkaç atış yapmalı ya da bir palayla kafasını kesmelisiniz. Hepsi bu. Ancak yaşları ne olursa olsun karınlarında her zaman bir yumurta bulunur. Yeni doğanlarda bile vardır. Yumurtalar mide benzeri bir organda depolanır ve dünyaya sindirim sisteminden geçip ağızdan gelir. Bu süreç nesneler için çok acı vericidir. Doğum sırasında İrlanda'nın eski sakinlerinin ölüm perisine atfettiği yüksek sesli bir feryat çıkarırlar. Ancak yumurta öldürüldükten sonra bir varlığın midesinden çıkarılsa bile döllenir. İçinden yeni bir nesne mutlaka çıkacaktır. Yumurtaları yok etmek inanılmaz derecede zordur. Bu da SCP-3199 türlerinin bir bütün olarak yok edilmesi hedefini zorlaştırır. Çekiç, balyoz ve diğer kör nesnelerle vurmak en ufak bir hasar izi bile bırakmadı. Asidin de herhangi bir etkisi olmadı. Yumurta yaklaşık bir hafta sülfürik asit kabında kalsa da bu süre boyunca bozulmadan duruyor. Benzer şekilde ultra keskin bıçakların kullanımı da başarısız oldu. Yüksek kaliteli tırtıklı bıçaklar ve matkaplar yumurtanın sert yüzeyinde kırıldı. Vakfın en büyük umutları bir hidrolik preste yatıyor. Yumurtalar önce santim kare başına 40 tonluk bir basınç uygulamasına tabi tutuldu ve bu ufak bir göçük bile yaratmadı. Bu nedenle sonraki basınç deneyleri iki aşamada gerçekleştirilmiştir. İlk olarak yumurta sıvı nitrojene daldırılarak -190 santigrat dereceye soğutuldu. Yumurta yaklaşık 2 saat bu durumda tutuldu ve daha sonra bir hidrolik pres altına yerleştirildi ve santim kare başına 2 tonluk bir basınç uygulaması yapıldı. Yarım saat sonra yumurta paramparça oldu. Özellikle içinde ne yumurta akı ne de sarısı bulundu. Muhtemelen gelişimin sonraki aşamalarında doğrudan kabuktan sentezleniyorlar. Bu parçalar toz halinde öğütüldü ve daha sonra kimyasal analiz için gönderildi. Araştırmacılara göre kabuk, mine, sedef ve henüz bilim tarafından bilinmeyen bir karbon bileşeni içeriyor. Mikroskopla bakarsanız bu karbonik malzemenin yapısının sıkıştırılmış ve düzenli kristallerden oluştuğunu görebilirsiniz. Ben de buz kullanarak bir benzetme yaptım. Buz küplerini Dondurucudan alıp diğer gezegenlerden veya asteroidlerden gelen donmuş suyla karşılaştırırsanız dünya dışı buzun yüksek basıncın etkisiyle farklı bir yapıya ve ultra yüksek yoğunluğa sahip olduğunu fark edeceksiniz. Bu tür buzun kırılması da zordur. Organik karbon diğer gezegenlerde henüz insanlık tarafından keşfedilmedi. Ancak buz gibi yüksek basınç altında oluşması ve süper yüksek yoğunluğa sahip olması epey olası. Sonuç olarak anormal nesnelerin dünyevi DNA ile birlikte yumurtaya yüksek dayanıklılık sağlayan yabancı bileşenler içerdiği sonucuna varabiliriz. Çoğu zaman basıncın yeterince yüksek olduğu yerlerde sıcaklıkta artış gözlenir. SCP-3199'un yumurtaları da bu etkiden yararlanır. Bu ısıyla yok etme girişimleri sırasında ortaya çıktı. Deney sırasında vakıf çalışanları yumurtayı dakikada 7 santigrat derece oranında ısıtılan özel bir odaya yerleştirdi. 9 dakika sonra yeni doğmuş bir SCP-3199 yumurtadan çıktı ve 40 saniye içinde ergenliğe ulaştı. Bu süreç yüksek sıcaklıkla kolaylaştırılmıştır. Bilim insanları deneyi iptal etmeye çalışırken yeni doğan dünyaya iki yavru daha getirdi. Uzaylıların İrlanda'yı bu nesnelerle doldurma kararında sıcaklık faktörünün kilit rol oynadığını varsayıyorum. Bu ada üremenin gerçekleşmesi için yeterince sıcak. Aynı zamanda yaratıkların Avustralya tavşanları kadar hızlı ürememesi için yeterince serin. Bu nedenle vakıf yönetimi yumurtaları yok etmek için potansiyel bir yöntem olarak patlayıcı kullanımını reddetti. Çünkü bu durumda örneklerin tamamen yok edilmesinden ziyade büyümesini ve olgunlaşmasını hızlandırması çok daha olasıdır. 2017 yılında elde edilen son verilere göre vakıf bünyesinde 4 adet örnek bulunmaktadır. Ancak üremeleri düşünüldüğünde sayılarının şu an oldukça yüksek olduğunu varsayabilirim. Ve videomu hangi yılda izlediğiniz önemli değil, o zamandan beri nüfus kesinlikle arttı. SCP-3199, bölge 114'te Keter sınıfı insansıları barındırmak için tasarlanmış, özel olarak değiştirilmiş bir odada bulunur. Bölmenin duvarları 2 santim kalınlığında aside dayanıklı çelikten tabakayla kaplanmıştır. Bu koruma nesnelerin üreme döngüsünün özellikleri nedeniyle gereklidir. Plasenta, yumurtayla birlikte ağız boşluğundan çıkar. Herhangi bir metali, hatta paslanmaz çeliği aşındırabilen yakıcı, kırmızı bir maddedir. Ayrıca objeler odada özel plexiglas bloklarda tutulmaktadır. Bloklar odanın içinde 3 metre yükseklikte asılıdır. Bloklar ve oda duvarları arasında 2 metre boşluk olmalıdır. Bu, bir yumurtanın bırakılması durumunda duvarların sağlam kalmasını sağlar. Bu durumda bloklar genelde kırılır. Ancak yakıcı kırmızı sıvı 1,8 metreden daha uzağa yayılmaz. Daha sonra nesne odanın hemen dışında bulunan silahlı bir muhafızın düzenli olarak izlediği yeni bir bloğa yerleştirilir. SCP-3199'un sadece yumurtlarken değil, beslenme sırasında da asit kullandığını belirtmekte fayda var. Ve işte bu, bu varlıkların en büyük tehlikesidir. Dişlerini kişinin karın boşluğuna batırırlar ve içine bir tür asit enjekte ederler. Sonuç olarak iç organlar ve iskelet çözülür ve nesne kalıntıları yavrularına götürür.
Bu nedenle bir muhafaza ihlali durumunda mevcut tüm gardiyanlar ve araştırmacılar derhal Bölge 113'e tahliye edilmelidir. Buna karşılık Bölge 114, saf su ve A sınıfı sakinleştiricilerle doldurulur. Yaratıklar herhangi bir sıvıyı tehlike olarak algılar ve bir süreliğine yeni numuneler üretmeyi bırakır ve yatıştırıcılar onları daha az agresif hale getirir. Bu nedenle daha önce sakinleştiricilerle karıştırılmış su kaplarında tutuluyorlardı. Ancak bu koşullar tam güvenliği garanti etmiyordu ve nesneler hala kurban kabul ediliyordu. Bununla birlikte vakıf çalışanları en çok acıyı nesneyle ilk görüşme sırasında çekti. O sırada 12 kişilik Omega 19 çıkarma ekibi İrlanda'da terk edilmiş bir eve geldi. İkisi anormal varlığın yakalanması sırasında öldü. Taşıma sırasında varlık iki yeni örnek doğurduğunda 6 kişi daha öldü. O evde saklanan başka bir şey varmış gibi hissediyorum. Önümüzdeki ay İrlanda'ya gidip orayı ziyaret etmeyi planlıyorum. Sizce ne kadar güvenli? Yalnız mı gitmeliyim yoksa bir ekip mi toplamalıyım? Ve genel olarak SCP-3199 hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Sonraki bölümde görüşürüz.